Şanlıurfa'nın eşsiz lezzetleri Ankara'ya taşındı. Kebaplar, ciğerler afiyetle yendi. Ama ziyaretleri bekleyen bol acılı sürprizler de vardı sevgili seyirciler. Yapılan yarışmalarda yarışmacılar kaşık kaşık isot yedi.
Yetmedi mi?
Yemeye devam ediyor.
Şampiyon doymuyor.
Durdurulamıyor.
Kaşık kaşık isot yedi ama bana mısın demedi.
Bu acı değil, ben bunu bitiririm.
Gözlerin kıpkırmızı oldu.
Acıymış gerçekten.
Ankara'da Şanlıurfa günleri başladı bugün. Urfalılar Ankara'da önce kulakları, sonra da mideyi şenlendirdi.
Patlıcanlı sade kebap, ciğer kebabı. En iyisi Urfalılar yapar.
En acı sınavı ise isot yeme yarışmasına katılanlar verdi.
Acıyla pek aram yok ama öyle katıldım.
Acıyla aran yok, kaşık kaşık isot yiyeceksin.
Ya ama ödüllü.
Belki sana rakip olurum, bir bakayım tadına. Acı diyoruz ama gerçek acı severleri bu acı durduramayacak gibi duruyor. Çünkü ucunda gram altın var.
2, 1, başla.
Ben yandım, sen de yanacaksın.
İsot yaksa da devam etti yarışa. 90 saniyede 8 kaşık isotu mideye indirip birinci oldu Yunus Demirkaynak.
Zorlanmadım, sadece süre az kalınca biraz hızlı yedim. Birinci oldum, mutluyum.
Hanımefendi Urfalıyım dedi ama pek yol kat edememiş. Niye böyle oldu?
O yüzden misafirlerimizi
Çok toktum, yiyemedim, yoksa acı severim. Şimdi sırada bir başka acı imtihan var. Çiğ köfteyi en hızlı yiyen şampiyon olacak.
Yani her zaman iddialıyım ama bir korkmalım da değil açıkçası.
Yarışma başlıyor.
Nasıl gidiyor?
İyi, güzel.
İçinde 3 kilo isot olan 30 sıkım çiğ köfteyi ilk önce Urfalı Yılmaz Akkuş indirdi mideye. Ama ne acıya ne de çiğ köfteye doydu.
Bir tabak olsa da yerim yani.
Hakikaten biz bile yandık burada sevgili seyirciler.